Herkese selamlar, kanalıma, videoma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Muhteşem bir haftayı arka sokaklarda geride bıraktık. Sizler Arka Sokakların bu haftaki bölümünü nasıl buldunuz? Fikirlerinizi, düşüncelerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Dizimize ait zaten detaylar geldikçe de ben de buradan sizlerle paylaşmaya devam ediyorum. Bakalım önümüzdeki haftaki bölümde neler yaşanacak? Özellikle de arkadaşlar Mesut ve Selin'in arasının bozulduğunu görüyoruz. Tabii ki de Selin'in yaşadığı duygusal değişim, tabii ki de Mesut'un da bayağı bir canını sıkıyor. Aralarında sık sık kavga olsa da ben açıkçası önümüzdeki bölümlerde Mesut'un Selin'i anladığını düşünüyorum. Bakalım önümüzdeki bölümlerde bu ikili arası tamamen düzelecek mi? Öte yandan dizimizde güncel konular devam edecek yoksa arkadaşlar kalıcı bir düşman mı gelecek? Gelen duyumlar yönünde kalıcı bir düşmanın diziye dahil olması bekleniliyor açıkçası. Bu da büyük bir ihtimalle de Beto ve adamlarının arkasında olan güç olduğunu düşünüyorum. Detaylar geldikçe de sizlerle paylaşacağım. Sizler de bu konu hakkındaki fikirlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın.